O kalanı buraya getir.
Tamam. Şey.
Ma putama ister.
Evet, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanım belli oluyor ki kürek eline almamış.
Ben mi? Baştan beri tutuyorum. Ee, bugün Park Bahçeler Müdürlüğümüzün e, TOKİ'mize e, ağaç dikimiyle ilgili ilk e, ağacın dikimini e, muhtarımız ve arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. E, TOKİ'ye yaklaşık planlamalarımıza göre bin tane bu e, yetişkin ağaçlardan dikeceğiz. E, ıhlamur gibi e, yetişkin ağaçlardan dikeceğiz. iki bin on beş sonu iki bin on altının başı olarak da e, yirmi bine yakın ağaç dikimini gerçekleştireceğiz. Şu ana kadar kaç ağaç diktik?
Başkanım bizim şu ana kadar dikmiş olduğumuz üç bin iki yüz falan var. Tabi bunların hepsi sokak ve bahçeler, e, park bahçeleri.
üç bin iki yüz. Evet, üç bin iki yüz ağacımızın dikimini gerçekleştirdik. Fidanlığımızda da şu an on bin tane ağacımız e, var. E, İnşallah bunların e, bu hava şartları bu şekilde gittiği müddetçe de bunlar saksılı ağaçlar. Saksılı ağaçlar olduğu için de e, yılın kış sürecinde de belli zamanlarda da dikme şansına sahibiz. Biz zaten gelen fidanları burada eğer saksılı değilse de e, kendi park bahçelerimizin imkanlarıyla saksılamaktayız. E, TOKİ'ye söz vermiştik. E, tabii TOKİ'nin e, ağaçlandırılmasında e, TOKİ başkanımızın ve TOKİ idaremizin de e, katkıları oldu. E, bu bin ağacın beş yüz tanesini e, TOKİ karşılamış oldu. TOKİ destek vermiş oldu. TOKİ göndermiş oldu. Bizler de ekim, dikimini gerçekleştiriyoruz. E, gerek orman, gerek TOKİ'miz e, burada hep birlikte e, omuz omuza birlikte çalışmamız gerekiyor. Ben bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Önemli. Temizliği önemli, parkı önemli. Yeşilyurt'un bütünü üç yüz bin nüfusu Yeşilyurt'un evi durumundadır. Buranın en ücra köşesi de En e, uzak alanı da bizim için önemli. E, ve her tarafını Yeşilyurt'a yakışır hale getirmemiz lazım. Burada temizlik birimimiz, temizlik işlerimiz öncelikle ana temizliğini yaparken ama park bahçeler de estetik güzelliğini e, sağlamakta. E, şehrin e, ağaçlandırılması, yeşillendirilmesi, e, yine e, kavşaklarımızın, e, refüjlerimizin çiçeklendirilmesi, e, parklarımızın çiçeklendirilmesi, bunlar da başka bir güzellik veriyor. Yeşilyurt hepimizin, burası hepimizin evi inşallah. Elinize sağlık. Sağ olun. Baştan beri sizde.